Ay. Hadi gel kız gel. Ay. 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 Kazım çek kapıyı kapat. Ay. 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 Ya burası sen, sen benim adamsın. Gel. Bak her gün gel yanıma, bugün gel. Ay. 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 Go. Tak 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 tak. Ay. Ay. Go. Tak tak. Ay. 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 Ay.
Lapişte bızın.
Ay. Ay.
Ne diyorsun buna?
Üç buçuk değil.
Üç olmaz mı?
Olmaz. Yok ya. Valla bak hele bu, bu otuz kilo eti var bunun.
Olur olur.
Neresi üç buçuk? Hele bak hele şu mal ne yem yemiş, ne arpa yemiş. Sen biliyor musun?
Üç olur olur. Üçe bağlayak.
Olmaz mümkünat. Hiç mümkünatı yok. Hiç üç olmaz.
Bağlayak üçe.
Yok olmaz. Hiç mümkünatı yok.
Üç iki yüz elli olsun.
La olmaz, üç üç yüz olsun hadi. Hadi sağ ol, hadi hayırlı olsun.
Hadi ver, verdin gitti.
Besicilikle uğraşıyorum. Kurbanlıklarımız var bu sene. Ee, Kurban Bayramı'na yaklaştığımızdan dolayı kurbanlıklarımızı satmaya başladık. Ee, dün itibariyle başladık. Çok iyiydi, siparişlerimiz var. Dün bir dokuz tane sattık. Boyalarını vurduk inşallah. Bugün de bekliyoruz. Vatandaş, arkadaşlar gelecekler. Yani bu sene, geçen sene bin sekiz yüz iki bin lira satıyorduk. Bu sene de iki bin beş yüz üç bin, üç bin arası satıyoruz. Yani umutluyuz inşallah bu seneki Kurban Bayramımızda. Satışlar yani dün başladım, çok şükür iyidir, güzeldir. Yani umutluyuz, iyi bekliyoruz daha doğrusu. Yani vatandaşımız da bu konuda şeylidir, umutludur. Yani güzel olacak diye umuyoruz inşallah. Şu anda elli dokuz tane hayvanım var.
Yani her sene daha çok alıyordum. Bu sene biraz cesaret etmediğimizden dolayı biraz azaldım. Yani her sene ben burada yüz yüz elli tane çepicim burada kapıda kesiyorum. Çok şükür yani satıyoruz burada, işlerimiz iyidir.
Kurban bakmaya geldim. Çok pahalı. Geçen sene oranında yüzde iki yüz yüksek. Baktık, bakacağız. Eğer bütçeme uygun bir şey bulursam alacağım. Ee, bulamazsam maalesef almayacağım. Çok pahalı yani, geçen sene uygun. Gerçekten pahalı. Alınacak bir şekilde yok. Vatandaş ne yapacak bu sene bilmiyorum.